Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve evladihi ve ezvacihi ve etba'ihi ve ehli beytihi ve ummahatihi ve bihi badikül şen fid dünya ve la ahireti ve kezalik velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammedin kullama ihtelefel melevan ve ta'aqabel asran ve kerrerel cedidan ve istakbalel ferkadan ve bellig ruhahu ve ervaha ehli beyti minna tahiyyeten ve selam verham ve barik ve selim aleyhi ve aleyhim kethiran kethira ila yevmil haşr vel karar ve gfir lena verhamna ve altuf bina ya ilahel alemin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere bütün Peygamber Zişan Efendilerimiz ruhlarına, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin evladım keremelerine, ezvacı mutahharlarına, annesi babasının ruhlarına, hasreten ashab-ı güzin, ashab-ı Bedir, şühedâ-i Uhud, şühedâ-i Kerbela ve on iki ruhlarına, Abdülkadir Geylani e, Efendimiz başta olmak üzere bütün silsile-i saadet efendilerimiz ruhlarına, Efendimiz Abdullah Faruk el-Müceddidi Hazretleri mübarek ruhlarına, bizlerden bir Fatiha bekleyen bütün mümin müminatın ruhlarına bir Fatiha uçuklar şerif okuyalım inşallah. Cenab-ı Hak gününüzü mübarek kılsın. Cenab-ı Hak yapacağımız sohbet rızası istikametinde eylesin. Rabbimizden niyazımız odur ki bizleri sırat-ı müstakim üzere bir hayat yaşamamızı bizlere kolaylaştırsın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sahabe-i güzin efendilerimiz nasıl anlamışlarsa bizleri de aynı anlayışlardan, aynı imanlardan nasipdar eylesin. Evet, rahmetle e, Efendi Hazretleri'nin, Abdullah Faruk el-Müceddidi Hazretleri'nin hayatını e, anlatmaya devam ediyorduk. En son e, ara bir başlık koymuşum, nafile ibadetleri yapmaya azami gayret göstermesi şeklinde. E, inşallah e, mübarek Efendimin nafile, özellikle tabii ki farzlardan hiçbir zaman taviz yok ama e, mübarek Efendi Hazretleri nafile ibadetler hususunda da çok hassastı. Yani bu konuda sünnetleri, mesela namazın sünnetlerini asla terk etmezdi. Bunlara binaen e, diğer ara vakitlerde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in devam ettiği diğer namazlara da e, azami şekilde gayret göstererek devam ederdi. E Ben şimdi inşallah o namazları tek tek sıra, sırayla vermeye gayret edeceğim. E, giriş sadedinde e, rahmetli mübarek e, bir tane sözünü burada nakledeyim istiyorum. Buyurmuş ki, e, ey salik, Allah Teala sevdiği kulunun diliyle konuşur, gözüyle görür, eliyle tutar. Zaten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bir kutsi hadiste Allah Teala'nın şöyle buyurduğunu söylemiştir. Bu hadisin son tarafı, hadisin ön tarafı da var tabii ki, uzunca bir hadis. Ama burada kendisi hadisin son kısmını zikretmiş. Ee, Cenab-ı Hak buyuruyor ki kutsi hadiste, kulum farzları işledikten sonra nafilelerle bana yaklaşır. Ta ki ben onun konuşan dili, gören gözü, işiten ayağı, yürüyen, e, işiten kulağı, yürüyen ayağı, şiddetle kavrayan eli olurum buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İmam Buhari Rikak bölümünde zikrediliyor bu hadis. Şimdi Mübarek Efendimin e, devam ettiği nafile ibadetlerinden başında tabii ki işrak namazını zikredebiliriz. Sabah namazından itibaren başlayalım inşallah. E, sabah namazından en az bir yarım saat sonra, yirmi beş otuz dakika veya kırk dakika sonra e, devam etti. Genelde e, mübarek e, otuz üç dakika, otuz beş dakika, kırk dakikaya yakın beklerdi. Sonra da e, kılardı bu namazı. Yani bu kış, yaz, e, uykulu, uykusuz, hasta olsun veya işte e, yolculukta olsun hiç fark etmiyordu. Sürekli devam ettiği bir namazdı, işrak namazı, iki rekat kılınan bir namaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de zaten nafile ibadetlerde, bunu da antiparantez söyleyelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nafile ibadetlerde genelde e, yani bu gibi işrak namazıdır, abdest şükür namazıdır. Bu gibi namazlarda genelde Kul ya eyyuhel kafirun ve İhlas surelerini okuduğu için mübarek de genelde Kul ya eyyuhel kafirun ve İhlas surelerini okurdu e, işrak namazında. Tabi bu sabah namazıyla e, o işrak arasında, yani güneş doğduktan otuz otuz beş dakika boyunca e, kendisi zaten mescitte namaz kılındığı için Ankara'dayken e, mescitte e, ne yapılırdı? İşte hatme hace yapılırdı. E, ardından işte evrad okunurdu, ezkar okunurdu. E, insanların rüyaları falan dinlenirdi. Yani bu gibi e, şeyler yapılırdı. Yani zikir ve murakabe hali genelde hakimdi mescide. Ee, ve bu sünneti muhafaza hususunda mübarek herkesi de şey yapardı, teşvik ederdi, yani mutlaka devam edilmesini hatırlatır ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadisini zikrederdi. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki bir hadislerinde <clears throat> bu hadis İmam Tirmizi'de, İmam Tirmizi'nin süneninde geçmekteymiş. Ee, buyuruyor ki her kim sabah namazını cemaatle kılar, sonra namaz kıldığı yerde oturup güneş doğuncaya kadar Allah'ı zikreder, sonra da iki rekat namaz kılarsa o kimseye bir hac ve ümre sevabı gibi sevap vardır. Enes radıyallahu anh dedi ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz tam olarak, tam olarak, tam olarak, yani tam bir şekilde bir hac ve bir ümre sevabı vardır diye üç defa tekrar etmiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine burada başka bir hadis daha almışım. Onu da burada zikredelim inşallah, birkaç tane hadis.
Yani işrak namazını çünkü devam eden insan sayısı çok fazla yok müminler. E, bu aslında bu namaza çok ehemmiyet verilmesi lazım. Sabah namazından sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sabah namazından güneş doğup da bir mızrak boyu yükselinceye kadar Allah Teala zikreden bir toplulukla beraber oturmam mutlaka bana İsmail Aleyhisselam'ın çocuklarından dört kişiyi kölelikten azat etmemden daha sevimlidir. İkindi namazından güneş batıncaya kadar Allah'a zikreden bir toplulukla beraber oturmam ise mutlaka bana dört kişiyi kölelikten azat etmemden daha sevimlidir buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine Cab- e, bu hadiste nerede geçiyor? Ebu Davud'un elim bölümünde geçmekteymiş. Cabir İbni Semure'den radıyallahu anh rivayete göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını kıldığı zaman güneş doğup yükselerek beyazlaşıncaya kadar, açık bir şekilde doğuncaya kadar yani namaz kıldığı yerde oturur, bağdaş kurar ve zikirle meşgul olurdu. Daha sonra da iki rekat namaz kılardı. Bu da İmam e, Müslim'de geçiyor, Ebu Davud'da geçiyor. Evet. İmam Müslim'de Mesacid ve Mevadi'us Salah bölümünde, Ebu Davud'da ise Edeb bölümünde geçmekteymiş. Yani mesela Türkiye'de tabii ki kış günlerinde güneş çok biraz geç doğuyor insanların işe gidiş saatinde falan. Mübarek buna rağmen mesela hiç bu namazı yine de terk etmez. Yani sabah erkenden işe gidecek olmasına rağmen sabah namazından sonra mutlaka aynı şekilde mutat evradı, ezkarı yapardı, hatme-i hace yapılırdı. Daha sonra da işrak namazı kıldıktan hemen sonra da yine işine çıkardı veya işte diğer ihvanı da şöyle söylerdi. Yani e, onlar teşvik babında yani işrak namazına devam eden kimsenin işleri de elhamdülillah rast gider oğlum derdi. Yani gece e, çünkü sen uyanmışsın e, sabah saatinde, yani güne sabah namazıyla başlamışsın, sonra zikirle devam etmişsin. Bu da ne oluyor? Bu da Cenab-ı Hakk'ın e, sana ekstra e, lütfuna mazhar olmana vesile oluyor. Evet. Duha namazı, zaten sabah namazıyla alakalı burada şunu da söyleyelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki her kim sabah namazının iki rekat sünnetini kılarsa dünya ve içindeki olan bütün her şeye kavuşmuştur. Yani hayır olan dünya ve içindeki bütün hayırlara kavuşmuştur. Eğer her kim diyor iki rekat sabah namazının farzını kılarsa, farzını eda eden kimse Allah Teala'nın emanına girmiş olur buyurur Peygamber Aleyhisselam. Yani bu kadar önemli. E, sabah namazının sünnet ve farzı. E, sen bununla güne başlamışsın. Sonra da işrakla devam etmişsin ki elhamdülillah yani e, fazilet üstüne fazilet. Diğer bir namaz var. Bu da duha namazı. Kuş, e, halk arasında kuşluk namazı da deniyor buna. Bu namaz genelde <clears throat> Yani saat dokuzda diyelim ki saat on ikiye kadar olan falan, yani yaz saati uygulamasıyla söylersek. Yani işrak çıktıktan sonra o güneş bir mızrak boyu yükseldikten sonra ondan sonraki süreçte başlayan vakittir ki ta bu öğle saatinin, öğle namazının ta otuz yarım saat kalana kadar devam eden bir süreç. E, bu duha vaktindeki vak, e, vaktin kıymetinde rahmetli mübarek derdi ki bu vakit Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Tur-u Sina'da Cenab-ı Hak ile konuştuğu zamandır. Ayrıca Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz e, bu bu vakti de zaten kasem etmektedir. Ve duha ve leyli izâ seca mâ vedda'ake rabbuke ve mâ kala. İşte ve duha, yani duha vaktine yemin olsun ki. E, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kıymet, bu kıymet, bu vaktin kıymetine binaen e, Peygamber Aleyhisselam iki rekattan başlayıp iki rekat, dört rekat, altı rekat, on iki rekata kadar namaz kıldığı olurmuş. E, rahmetli mübarek genelde bu vakitte namaz kıldıktan sonra duha namazını en az e, yani iki rekat e, kılmazdı, dört, en az dört kılardı, öyle söyleyeyim. Dört veya altı e, veya sekiz vaktine göre yani öyle söyleyeyim ama dörtten aşağı kılmazdı. İki rekat olarak devam etmezdi, en az dört kılardı. Ve kıldıktan sonra da bir tane sure dahi olsa, kısa bir sure dahi olsa Kur'an-ı Kerim'den bir ayet, birkaç ayet okurdu. Çünkü derdi ki işte bu vakitte Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a konuşmuş, vahiy gelmiş, Cenab- Tur-u Sina'da Cenab-ı Hak bizzat Kelamullah dediği Hazreti Musa Aleyhisselam'a konuştuğundan dolayı bu vakitte Kur'an-ı Kerim okumak sünnettir diye insanları, müritlerini bu konuda teşvik ederdi. Bir diğer e, mübarek Efendimin devam ettiği namazlardan birisi de Evvabin namazı. Bu namaz e, akşam namazından sonra kılınmakta. E, bu namazda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabii ki bu namaza devam ettiği için rahmetli mübarek e, devam ederdi. iki ile altı arasında kılınan bir namaz. Yani e, mübarek Efendi mesela iki, bazen e, iki rekat iki rekat diye kılardı. Yani dört rekat kılardı. Zaten iki rekat akşam namazının sünneti. Bu altı rekata tamamlandığını zikrederdi. E, ama dört rekattan aşağı kılmazdı. İki rekat e, çok nadir, yani çok vakit darsa falan e, bu yerler e, bu seferdeysek veya işte e, insanlar bir yerde bekliyorsa falan o zaman iki rekat kılardı genelde. Ama e, çoğu zaman e, dört rekat olarak devam ederdi. İki rekatını bazen e, oturarak da kıldığı olurdu mübarek efendi. E, iki rekat ayakta kılardı, iki rekat da oturarak kılardı. E, ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadisini İmam Tabarani'den şu hadisini zikrederdi. Buyurur ki Peygamber aleyhisselam, Akşam namazından sonra devamlı olarak altı rekat namaz kılanın günahları denizlerin köpüğü kadar da olsa affedilir buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Bu namaza mutlaka devam edelim inşallah. Akşam namazdan sonra zaten iki rekat sünneti kılıyoruz. Peşinden iki veya dört rekat daha kılalım. Bu ne olur? Altıya tamamlanmış olur. İki kere rekatını oturarak da kılabilirsiniz. Bu da sünnettir. Ee, Mübarek Efendi bunu da uygulardı. Abdest namazı, abdest şükür namazı, abdest aldıktan sonra kılınan iki rekat namaz, e, Mübarek Efendimin hiç terk etmediği namazlardan bir tanesi de buydu. E, çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu Hazreti Bilal radıyallahu anh'ın e, bir hadisini zikrederdi bu şeyle alakalı, abdest şükür namazıyla alakalı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, miraca çıktığı zaman Hazreti Bilal'in böyle e, narin seslerini duyuyor. Ee, ve Miraç'tan geldikten sonra diyor ki ya Bilal, ben senin narin seslerini ta cennette duydum. Acaba diyor bu nedir yani? Bunu çok merak ettim. Sen nasıl e, bir ibadet yaptın ki Cenab-ı Hak buna e, seni bu şeye, bu mükafatlara mazhar kılmış. E, tabii Hazreti Bilal radıyallahu anh diyor ki ya Resulallah, ben sizin öğrettiklerinizin haricinde bir şey yapmıyorum. Sonra aklına geliyor, diyor ki ya Resulallah, ben her abdest aldıktan sonra iki rekat mutlaka şükür namazı kılarım ve bu namaza devam ederim şeklinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylediği vakit Peygamber Aleyhisselam bunu ne yapıyor? Bunu tasdik ediyor. İşte diyor budur. Yani sen bu yaptığın ibadetten dolayı e, Cenab-ı Hak sana bu mükafatı layık görmüş. E, bundan dolayı bu nedir? Bu bir sünnettir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hem takriri hem de fiili olarak devam ettiği sünnetlerden birisidir. Gece e, teheccüd namazı, yani gece namazı, bu da ne zaman kılınıyor? Yatsı namazından sonra başlayan e, süreçte e, ve sabah namazından önceki, yani imsak vaktinden öncesine kadar, imsak vakti girene kadar devam edilen bir namaz ki bu mübarek Efendimin hiç terk etmediği e, hakikaten e, namazlardan birisi. E, yani bunu mutlaka sünnet-i müekket zaten Peygamber Aleyhisselam asla terk etmezdi. E, ve teheccüd nafileten lek. E, yani Allah Teala'nın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat emrettiği namazlardan birisi ama ümmetine sünnet olan bir namaz. Ee, ama e, rahmet e, rahmetli mübarek derdi ki oğlum derdi, insan salih kimselerden olmak istiyorsa mutlaka gece namazına devam etmesi lazım. Zira hem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem de Kur'an-ı Kerim ne yapmıştır? Bu namazı övmüştür. Şimdi e, aklıma gelen bir tane şey var. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatından misal var. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Ben diyor genç birisiydim. E, Peygamber Aleyhisselam mescidinde tabi yatıp kalkıyor. E, Ve insanlar diyor ki Peygamber Aleyhisselam'a böyle gördükleri rüyaları anlatıyorlar sürekli. Ben de diyor Cenab-ı Hakk'a dua ediyorum, ya Rabbi bir rüyada ben görsem, ben de anlasam Efendimiz Aleyhisselam'a. Neyse diyor bir gün bir rüya gördüm. Rüyamda meleklerini işte kendisini cennete koymuşlar ve bir tane halıya oturmuş ve cennette uçtuğunu görmüş. Yani rüya biraz uzun ama ben kısasını anlatıyorum size. Sonra bunu e, geliyor Hafsa annemize söylüyor. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselam'a e, utandığından söyleyemiyor. Ben böyle bir rüya gördüm ya Resulullah diye. E, Hafsa annemize söylüyor. Hafsa annemiz kim? Kardeşi hem de Efendimiz Aleyhisselam'ın hanımı. E, Hafsa annemiz de Efendimiz Aleyhisselam'a Abdullah bin Ömer'in gördüğü rüyayı anlatınca diyor ki Peygamber Aleyhisselam, Abdullah diyor ne iyi bir gençtir. Keşke gece namazlarına da gece namazlarına devam etse. Ve Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh bunu anlattığı vakit tabi ihtiyarlık e, zamanında diyor ki vallahi diyor ben bunu duyduktan sonra Allah Resulü'nden, yani cennete gitmişsin, işte o halıya binmişsin ve halı sen ne yapıyor? Orada cennette uçurarak senin cennetin e, nimetlerini temaşa etmene vesile oluyor. E, ben diyor bu şeyi, bu yorumu Efendimiz Aleyhisselam'dan duyduktan sonra asla diyor bir, bir gün dahi olsa gece namazını terk etmedim. Evet. Sahabenin algıladığı şey bu işte yani Peygamber Aleyhisselam'ın bir nasihatını ne yapıyorlar? Farz olarak telakki ediyorlar. Yani farz olarak derken dinin bir emri olarak değil. Yani kendilerine bir emir olarak telakki ediyorlar ve bu şekilde devam ediyorlar e, hayatlarına. Şimdi e, Mübarek Efendim gece namazlarını genelde iki rekat, dört rekat, altı rekat, işte on iki rekata kadar tabi kılınabiliyor. E, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl devam ederdi? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem te, selat-ı vitir dediğimiz vitir namazını kılmazdı. O bir rekatlık namaz. Yani bizler üç rekat olarak kılıyoruz. Yani iki artı bir. E, bu namazı e, Mübarek Efendim de genelde geceleri kılardı. Yani yatsı namazının farzı ve son sünneti kılındıktan sonra tesbihat yapılırdı mescitte. Daha sonrasında o üç rekatlık salat-ı vitr genelde gece kılacağı için onu geceye bırakırdı. Ama gece kalktığı zaman da ne yapardı? İki rekat, iki rekat, iki rekat. E, sonra da işte üç rekat olarak e, teheccüd namazına e, ek olarak o üç rekatlık vitir namazında kılardı. Tabi e, mübarek e, kalktığı zaman ben mesela birçok zaman şahit olmuşumdur. Yani e, misafirliğe falan seferlere gittiğimiz zaman genelde bizler de götürürdü. E, yani gittiğimiz yerlerde de öyle tek başına kalmak hoşuna gitmezdi. Yani bir odada işte bir odada yatırırdı falan üç beş kişi. E, o işte kalktığı zaman mesela gece Uzun secde yapardı, uzun dualar yapardı. Yani kimsenin olmadığı o saatlerde genelde şey yapardı, yani kalkardı ve ibadete kendini hakikaten e, ibadete insan nasıl kendini verir, nasıl aşkla şevkle yapar, e, bunu daha iyi yakından müşahede ederdin. Ve e, kendisi bu tabii ki bunu teşvik ederdi. Ama diyelim ki gece çok uykun ağır, yani kalkacak hiç durumun yok falan, e, kimseyi de rahatsız etmezdi mübarek. Yani kalkardı, abdestini alırdı kendisi, e, yani namazını kılardı. Teheccüd namazını, ama sabah namazını tabii ki hayyâle salah diye veya la ilahe illallah diye herkesi <laughs> uyandırırdı. Yani biz tabii gençlik, genç olmanın hasebiyle biraz daha uykuyu fazla mı seviyorduk neydi? Ee, nasıl diyelim yani gelirdi la ilahe illallah, la ilahe illallah veya hayyâle salah diye hepimizi kaldırırdı. Ve şunu söylerdi, yani eğer ki Cenab-ı Hak'tan bir nimet, yani Allah dostu gibi olabilme, e, salih kullarından olabilme gibi bir beklentin varsa, e, bir şey umuyorsan mutlaka ve mutlaka gece namazlarına devam etmen lazım derdi. Zira e, taşıma sular ile değirmen dönmez oğlum derdi. Yani ben dua ederim tabii ki. <coughs> Bu da nedir? Bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in aslında bir hadisine binaen. Sahabeden bir tanesi geliyor, diyor ki ya Resulallah, Ebu Rafi olacak radıyallahu anh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetlerinden birisi. Diyor ki ya Resulallah, Peygamber sana tabi soruyor, benden bir şey istemez misin diye e, bir dua yani. Diyor ki ya Resulallah dua edin, cennette sizinle beraber olayım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor ona? Diyor ki ben sana dua edeceğim fakat diyor sen de secdelerini artırarak bana yardımcı ol. Yani cennete gitmek tabii ki bir ne istiyor? Bedel istiyor. Yani taşıma sularla değirmen dönmeyeceğini burada mübarek daha Türkçesiyle ifade ediyor. Yani mübarek kendi sen yanında olsan ne olacak? E, gecede, gece namazlarına devam etmiyorsan, tesbihatını yapmıyorsan, e, haramlara, helallara dikkat etmiyorsan, şeriatın emirlerini yerle yeksan ettiysen hayatında, sen mübareğin e, kendi ifadesiyle söyleyeyim, derisinin içine <laughs> girsen ne olacak? Bir şey, yani sana bir nimet isabet edecek değil. Sen zaten o nimetten mahrum kalmışsın, zira Allah'ın şeriatını yıkmışsın hayatında. Bugün işte bu manadan olmak üzere e, biz ne yapmamız lazım? Kendi hayatlarımıza bu manadan çeki düzen vermemiz lazım. Yani bir Allah dostunu sevmek tabii ki güzeldir. Ama Allah dostunu sevmenin alameti nedir? E, senin ona tabi olmandır. E, tabi olmak derken yani onun giyindiği gibi giyinmek falan değil. Onun taktığı sarık gibi sarık, tak, sakma, sarık sarmak değil. Tabii ki onlar da önemli. İşte ben mesela ne yapıyorum? Mübarek Efendi Hazretleri'nde öğrendiğimiz bir edep var. Yani sohbet ettiği zaman mübarek gene ne yapardı? Genelde cübbe giyinmesini telkin ederdi. Sarık sarma, sarılmasını telkin ederdi. Yani bu şekilde olsun oğlum derdi. Bunun bir edebi var. Yani edebe mutlaka riayet edelim falan diye söylerdi.
Tabii ki bunlara riayet edilecek ama nedir? E bununla beraber Allah'ın haram kıldığı şeyler var, helal kıldığı işler var. Sen helaldan, emirlerinden uzak dur, haramlara sıkıca sarıl. E, yani Allah'ın şeriatını yık hayatında. Sonra de ki e, ben e, mübareği çok seviyorum. E, mübarekleri herkes sevse ne olacak? Ebu Cehil de Peygamber Aleyhisselam'ı mesela peygamber olarak değil de insan olarak seviyor muydu? Seviyordu yani. E, hiç yalan söylemeyeceğini kendisi bile itiraf ediyordu yani. Ebu Leheb mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğduğu zaman, dünyaya geldiği zaman kendi cariyesini, hizmetlisini ne yaptı? Kölelikten azat etti. Yemek ziyafetleri verdirdi. Yani yeğeni olmasa hasebiyle <laughs> seviyor muydu? Tabii ki seviyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcası Ebu Talip vefat edince, Hazreti Hatice annemiz radıyallahu anh vefat edince, yani Ebu, Ta- Ebu Leheb geliyor, yani kalbi biraz yumuşamış artık. E, diyor ki yeğenim diyor, senin bir amcan gitti ama diyor ben de varım. Yani ben de senin bir amcanım. Ben sana sahip çıkarım. E, şimdi bu ne? E, bu işte kabilecilik asabiyeti, asabiyetiyle e, onu sevdiğini e, sevdiği için bir kıymet veriyor. Ama peygamber olduğuna iman etmemiş. Yani Kur'an-ı Kerim zaten tebbet yede ebi lehebin ve tebbe ma'ana anhu maluhu ve ma kasab. Yani Kur'an-ı Kerim onun nasıl bir adam olduğunu, nasıl karakterde bir adam olduğunu anlatıyor. Şimdi onun bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bu şekildeki taltifi bir işe yaradı mı? Hayır. Bir hadise zikredildiği gibi Ebu Leheb'in cehennemde sadece bir gün e, azabı hafifletiliyor. O da ne zaman? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in doğumuna hürmeten insanlara ziyafet verdiği için cehennemden ona özel bir böyle ne diyelim bir su veriliyor. Bu kadar. Ama onu cehennemden kurtarıyor? Hayır. Bu manadan olmak üzere tasavvufa talip olan bütün kardeşlerimize söyleyeceğim şey şu ki, Allah dostlarını sevmek tabii ki güzeldir. Ama Allah dostlarını sevmenin alameti nedir? Onların e, hayatlarında devam ettiği şeriata devam etmendir. Ben geçenlerde bir video gördüm. İşte e, mescidin avlusu mudur? Bir yerde yürüyorlar, tamam mı? E, öbürü de işte mürid, e, bir şeyh efendi, ismi mevzu bahis. Sorun, e, ismini söylememize gerek yok. Meşhurlardan birisi yani. Şimdi arkasındakiler de ne yapıyorlar? O adım atıyor. Onlar da onun arkasından onun attığı adımları yerlerine adım atarak gidiyorlar. Ya böyle bir nizami bir usul olabilir mi? Yani sen adımlarını ona takip ettireceksen, onun adımlarını takip edeceksen, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in işte bak, yani mübarek Efendimin burada ibadet hayatından bazı misaller verdik. Daha çok da yani artırabiliriz ama ben üç beş tane misalle anlattım. Gece teheccüd namazına devam et, abdest şükür namazına devam et, işrak namazına, kuşluk namazına, e, Bir mescide gitti mesela tahiyyetül mescid namazına, e, Cenab-ı Hak'tan bir sana bir ne diyelim müjdeli bir haber geldi. E, anlatabildim mi? Sevincinden şükür namazına, korku halinde korku namazına. E, şimdi bunlar mübarek her daim devam etti. Namaz, namazlar bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatında olan e, namaz şekilleri. Yani insan bunlara devam ettiği takdirde onların e, yoluna devam etmiş olur. Yoksa aksi takdirde e, şeklen şemalen benzemişsin. Yani bugünkü anlayışlarda hele daha da bir ne diyelim bu seviyesizlik şeyine düştü. Yani yerler yerle yeksan oldu. E, ne yapıyor? İşte şeyh hangi telefonu kullanıyorsa o telefonu kullanıyor. Bilmem şeyh hangi arabaya biniyorsa o arabaya binemiyor. Çünkü genelde <laughs> lüks arabalara biniyorlar. Tabii ki kimsenin malında mülkünde gözümüz yok. Bizi ilgilendirmez. Ama nedir? Yani sen takip edeceksen onların Kur'an okuyuşlarını, Kur'an'la meşgul oluşlarını, sünnette nasıl meşgul oluyorlar onu, e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatları, hayatın, hayatından hangi ahlakları almışlar, neleri böyle nasıl diyelim sıkı sıkıya sarılmışlar ve günün birlik takip ediyorlar. İnsan bunlara ne yapması lazım? E, sıkı sıkıya sarılması lazım ki e, iflah olsun. Evet. Burada inşallah bunu başlık altında zikredeceğim şeyler bunlar. Ee, inşallah yeni derste başka bir başlıkla devam ederiz. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha. Salavat.